Bu adam imzalı olanı mı almış mid lane'de? Immortalized Legend. En pahalı almış değil mi?
Nereden anlıyorsun ki onu? Geçen gün bir tane en ucuz dediler, o da aynısıydı. Hiçbir fark yok.
Ha. Evet işte fark yok bence de. Ama işte alıyor demek ki adamlar.
Neye göre değişiyor? Bilen var mı bu Ahri'nin kostümünün neye göre değiştiğini?
Level aldıkça falan mı acaba?
Smite atmadık lan. Okey.
Nasıl?
Okey. Amanin.
<laughs> Ne oluyor?
Amanin. Ormana gir canım dolsun.
Helal be.
Ah.
Şaka bir yana nasıl oldu o ya erken oyunda?
Güzel güzel güzel. Viego yenilmezim olduğunu bilmiyordu. Benle trade'e girdi. Dayak yedi. Yattı yani direkt dümdüz. Yenilmezim olmadığını bilmediği için kardeşimizi bir güzel orada çırptık. Feyzaş olsa mesela o kazanıyor Selçuk ama Feyzaş olmadığı için yenilmez çok hızlı tak tuk tak tuk. İki tane etmem var şeyde, Scuttle'da. Benim Q'nun eğer ki Galleon stackleri fullse, üzerimde yenilmez varsa Allah sende.
Hı hı.
Eee... Flash atmadı bu arada Odenyo. Koşmaya çalışıyorum Selçuk.
Aa, nereye gittin ya Viego? Yanlış yere gittim Viego. Eline sağlık.
Çok güzel. Sen misin push?
Yenilmez stacklerini... E, tabii tabii burası push. Şara bak ya senin. <laughs> Yeter yeter, ne oluyor?
Değil mi? Değil mi?
Dur artık, dur artık.
<laughs> Kardeşim ben sordum ister misin dedim.
Allah Allah. Neymiş ya bu böyle?
<laughs> İsterim dedin.
Ben bir fantastik bir şey yapacağım.
Q'ya Q spamlıyoruz.
Hazır mısın abi?
Ne yapacaksın?
Bak hangi ayakkabıyı aldım.
O neymiş ya?
Fantastik.
Lane'de iş yapar mı ya? Sağa sola gitmeyeceksen.
Base atacağım işte hızlı haritada olmak için.
Hmm, deri reset almak için.
Sonrasında işte dönüştüğü zaman bir daha hızlı hareket etmek için.
Hecarim aslında takım arkadaşım varsa çok iyi biliyor musun?
Deneyeceğim şu an.
Ben direkt buna girmek istiyorum.
Ne oluyor?
Aman dikkat et, oradan Viego çıkabilir, kurtçuk var ya.
Ya bu çar ne?
Birazcık kanser işte. Onlar için ben yenilmez aldım.
Ah! Ben de yenilmez aldım.
Aynen.
Aynen.
Kurt, kurtçuk aldı, haberin olsun. Oralarda yani.
Tamam.
Ben de cooldown'umuz olsun diye bu ejderi kesiyorum. Cooldown veriyor ya. Tamam, bot open oldu bence. Yani yardım etsek mi ya Ahri'ye? Selçuk sen at dersen atacağım.
Faker.
Ahri için bir ulti atayım mı?
At. At abi. Sen kendini güçlendir işte. Bana ne soruyorsun? Boş ver.
Oğlum adam öpücü. Tamam.
Geldim.
Okey okey. Yo yo ge gelinecek bir şey yok orada ya. Ultisini attı gitti adam. İşin ilginç yanı charm yemesine rağmen adam uçtu.
Atabiliyor W. Hı hı.
Charm'la beraber uçtu gitti adam. Muazzam. Benim...
Oh, Baron Recall'umu da atayım.
Hadi bakayım. Bizim bu arada cukkalanmış.
Ah.
Blue'umuz cukkalanmış. Bunun hesabı sorulur Viego kardeşe. Ne yapıyorsun orada Leonam ya? Ha, Jinx'i öldürttü.
Kendi de ölecek. Evet, supportumuz trollmüş bu arada Selçuk, haberin olsun.
Öyle mi?
Çok büyük troll.
Tamam.
Yani durduk yere gitti. Jinx'i de kendini de öldürttü. Yalandan yere. Hiçbir şey yokken ortada.
Engage attı.
Yok, şurada yakalandı.
Bu adam bana ölmeyecek. O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım.
Tamam. Ayarlarız ya. Ben scale oluyorum.
Bir de beni öldürme potansiyeli var her zaman.
Canım benim, teşekkür ederim donate'in için. İyi şu an. Didi ablanız iyi. İyi iyi. Bir sıkıntı yok.
Bu ne? Kaç kere atacak sonu?
Amanin adam ölmüyor. O tipe bak koyayım, ölmüyor adam.
Aa, ama normal değil ki. Normal olsa karakter. Neyse.
Ne kırk sekiz M R'la mı ölmüyor? Ne olayı ne?
Can iyileşiyor sürekli vurunca, o yüzden abi. Bir de ölmesi lazımdı son otoma da sağlık olsun. W'sunu iki kere attı galiba yanlış görmediysem. Sen de o yenilmezin de var. Ay.
Ya son anda şey çekti, gördün mü benden?
Evet evet. Bu yüzden top lane Vlad'a oynamıyorum işte. Top lane Vlad olacak iş değil böyle karakterler.
Yok ya, double buff'u var. Ne kadar dengeli, ne kadar akıllıca bir şampiyon. Tutuyorum burada şey olmasın diye.
Eyvallah eyvallah geldim.
Ne kadar akıllıca bir şampiyon. Ben adama ulti attım, E attım, vurdum ettim.
<chuckles> Yok normal değil ya. Normal değil yani.
Değil ama ben ama aa.
Geldim. Bana doğru. Ha. Ölürsem ben de bir şey yapamam, sana dönüşecek.
Seni s**eyim oğlum bak, bekle seni s**eyim. Bekle, dik oturayım, bekle. Bekle. Ultim olmadığı için yaptı bu arada bu hareketi. Normalde yapamaz o saygısızlığı da. Yetişebilir miyim ya? Yetişemedim. dokuz level olmuş mudur?
Olmuştur ya. Seni de öldürdü ya. <chuckles> K'Sante.
Ya Allah'ım. Thresh burada ne yapıyor ya? Selçuk ward'u var mı bunun? Ormanına girmem lazım.
Hiç bilmiyorum abi.
Viego flash'la kaçtı da elimden.
Viego bende olabilir.
Yo yo olamaz olamaz. Reset aldı. Ejder tarafına gidecek. Ay Allah'ım, hepinizin mi flash'ı var ya? Ee, Tristana Viego no flash. Selçuk bilgin olsun.
Tamam.
Ahri charm atamadığı için acı çektik orada.
Aman keşke alsam ya.
Ee, şuraya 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 Leona şuraya. Leona hadi.
Kötü oldu, bunu al almam lazımdı. Trolledim burayı. <clears throat> Anti-heal almış.
Var ya, o stun'ı dodge'lamasam nasıl acı çekiyorum Selçuk aşağıda bir bilsen bak neler çekiyorum ben burada var ya.
Bayağı ikidir bir canla kaçıyorsun.
Yani adamın stun'ı dodge'lamasam var ya. Yoktuk. Şu an burada yoktuk.
Boom bitch. Helal bot lane helal.
Atmak istemedim ya. Ultimi atmak istemedim. Geldi orada onda The Spor. Viego benim ormanda yüksek ihtimalle. Aldınız ya orayı. Leona, Ahri sen. Ha, o... Hepsini çalıyor bu arada o çocuk bak.
Okay.
O çocuğun var ya bak, aldığı bütün killer Ahri'nin öyle biliyor musun?
Evet onu da çaldı. <chuckles> Doğrudur, inanırım vallahi.
Hepsini öyle aldı yani. Hecarim'i özlemişim ya. Geçen gün de oynadık ya. Evet de işte Selçuk yoktu. Ya on yedi on sekiz kill alıp Selçuk tek başıma oynadım.
Evet. Tamam ben varken hep oyna Eka. Sarıyor Eka güzel. Oy.
Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Elijah.
Vallahi çok güzel. Eka sarıyor bu arada ya. Her maç voley yerine bu da piklenilebilir yani. Ben dönüyorum. Kararma üçlü Sojin şekli. Kararma okey. Burst atarız.
Güçlü mü?
Ha. Oto atak çok atıyorum ya. Alayım bir tane üçlü. Tak tak. Sarmaz mı? Hareket hızı da veriyor ya vurdukça. Gerçi karabalta da veriyor.
Abi Karabalta, s-, e, kararma Sojin diye biliyorum ben. Güçlü kuvvet.
Geçen o geçen o build'de oynadım. O yok ettiğimiz o maçta o vardı.
Tamam.
Ama deneyelim yani.
Tamam.
O ne, ne kaybederiz kardeşim?
Olur olur. Tabii ki tabii ki.
Baksana sen bu ayakkabıyla bana laf mı atıyorsun?
<laughs> Hayda.
<laughs>
Patladım ya yemin ediyorum.
Geliyorum, ultim on dokuz, Viego da geliyor.
Bu ayakkabıyla bana laf mı atıyorsun? Benim ayakkabıma niye laf atıyorsun? Bak öldürüyorum herkesi.
Girdim. Tamam.
Oo çok iyi.
Dövüşürüm bu arada.
Dövüşürüz de diyenlerim var.
Kalıp kalıp da.
Yenilmezim full stack. Bende kule, bende kule, bende kule. Eyvah. Abi ben <chuckles> Gördüm gördüm.
Sen gördün mü hareketin krallığını? Sen gördün mü?
Eline sağlık, eline sağlık.
Ya selamun aleyküm. <laughs>
Eline sağlık. Biraz kule tankladım senin için ben orada.
Canımsın. Bayağı dayanıyorum bu arada. Nasıl tanksın bilmiyorum ama değişik bir çar bile demir.
Vladimir, e, şey eşyalarım can veriyor ya bana şu an. Farklı bir build yapıyorum. Daha böyle tanky bir build yapıyorum şu an.
<laughs> Anladım anladım.
Savaş, dövüş. Allah. Ay.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ne çok iyi o ya, yenilmez de zınk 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 zınk.
Sen yine galiba sen çok seviyorsun ya arkadan girmeyi abi.
Benim o Shaco alışkanlığı ya.
Niye öyle?
Hemen tekrardan bak ön tarafa geldim Shaco olmadığımı hatırlayınca.
Bir, bir böyle bir yirmi dakika böyle bir burada bir kaldın arkada.
Direkt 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 direkt.
Go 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 go. Kükre adamlara. He. Oha tek attın. Ne yapıyorsun? Yapma adamlara, ne yapıyorsun?
Aa ben Viego'ya gidiyorum.
Aa, Viego ne yapıyorsun adamlara? Ne yapıyorsun?
Selamun aleyküm. Var mı daha başka? <laughs> Ben bunu var ya base'e kovalayacağım. Orada beş canla kaçtı ya Arçe elimizden. Salmam ben onu, her yere kovalayacağım onu.
Ha, tamam.
O şimdi tek olduğunu zannedip Leona ile dövüşecek. <clears throat>
Oyun bitirmek hayır. Adam öldürmek evet.
Ha, ona tilt, tilt oldum ben ona, tilt oldum.
Koşuyor vallahi koştu. Aa. Vallahi yakaladı. K'Sante de tek atıyor.
Neden biliyor musun? Yenilmez Karabalta birazcık problem. G G.
Vallahi G G eline sağlık. Mükemmel mükemmel.
Bu da Selçuk kırk iki L P'den beni Gold ikiye attı.
Bulamadım ya. Direkt gideyim.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
kırk iki L P'den evet kırk beş L P demiştin. Sana kırk kaç elli L P <laughs> kaç L P aldın?
Ne oluyor oğlum? elli L P mi alıyoruz? Ne oluyor? Gold iki attı bir anda beni.
Ben otuz üç aldıysam sen de kırk elli civarı almışsındır, evet doğru.
Çok enteresan değil mi ya? Böyle bir şey olması.
Ya artık giriyoruz abi yavaş yavaş solo queue'ya.
Allah enteresan. Allah. elli üç win üç loss şeklinde ilerliyoruz. Bu arada soranlar oluyor. Abi burada on bir loss yazıyor diyor. Arkadaşlar yayın kayıtlarının hiçbirini silmedik. Hepsini yayında oynadık.
Bu yayında.
Buradaki sekiz bozgunu bilgisayar açık kalınca Rengar oturmuş tek başına solo queue atmış.
Evet benim de abim oynadı. Bronz kendisi o oynadı.
Anladınız. Siz anladınız.
Evet.
üç doz yani. Like atın, yayınlara bekleniyorsunuz, öpüyorum. Aha Selçuk Selçuk.
Abi ee, oraya gelen mümkün değil ki onlarla savaşmamız.
Ee,
Nasıl yapacağız?
mümkün mümkün W'si yok.
Geliyorum.
Bu öldü bu arada. Aynen.
Evet.
Ben onu stunladığım için öldü o. Bunu da öldürdük.
Tamam.
Bunu da öldürdük.
Ben gelemiyorum oraya. X P kaybedeceğim. Oy ne diyorsun? Hüü.
Hadi bakayım koç.
Destroy Nexus.
Hadi bakayım koç. Hadi bakayım. Bak ben sana sana geçen çok ince bir trik verdim.
Destroy Nexus.
Kanka buna birazcık vurman lazım. Dedim ki şey dedim. <laughs> Stun yerse eğer ki ya da adam görünmez olursa dedim bir yerin karşısındaki şahsiyet. Bir yer dedim sıçıp sıvıyor.
Aha. Evet.
Az önce bir yere stun attım. W'su gitti. Geçmiş olsun. Tokat G.
Eline sağlık.
Şey kafasıyla geldiler. İkisinin de e, early'si bir yerden W çok güçlü. Warwick'te de Q M bariyer falan var ya.
Aha.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Aynen öyle. Elijah'ın readiness falan siz misiniz lan dedi.
Hayırdır lan. <sighs> Geliyorum inceden.
Tamam.
dört level. İyi can çeker.
Flash yok.
Flash yok dedim değil mi? Bizi şeye götürüyor.
Evet.
Sen al koridorunu, al koridorunu, al koridorunu.
Evet evet evet. Alacağım. Alayım ben eyvallah alayım ben.
Şöyle bir Q atayım. Öldürmez zaten benimki. Bayağı bir canlarını azaltır. Tamam.
Güzel kanını da kaçırdı adam.
Ha o dönmemiş mi senin olan hala da?
Yok ben base atacağım şimdi.
O bir ince dayak istiyor herhalde.
T P'm var benim hiç sorun değil. Geleceğim şimdi.
Okey. Sana Delayed Ekko göstereceğim bu maç Selçuk.
Tamam. Bekliyorum. Heyecanlıyım.
Delayed.
Bekliyorum.
Ne oluyor gittiğin yerde?
<laughs> Hı hı.
Selçuk ne yapıyor? O aşağıya gidiyor. Kimya ejderine gidiyor. Hemen buraya o zaman. Bizimkilerin bakması lazım ya kimyaya. Rakip bot lane ölüyken. Tamam. Tekrar sana gelebilir bu arada Selçuk. Dikkat et. Bir yer.
Aa benim çara bak. Adamın E'si benim köpeklere çarpıyor.
Evet, Blitzcrank hook atamıyor şampiyona. Hook atamıyor ya. Düşünsene ya. Blitzcrank oynuyorsun ve hook atamıyorsun.
Savaşamıyor adam benle. Aa olaya bak. Şaşkınlıklar içerisindeyim.
Öyle çok pislikleri var ya o şampiyonun. altı olsam dive'larız aslında onu da altı değilim ya.
Ya.
Bir de benim ultimi alıp bana karşı kullanabilir.
Güzel.
Ne yapıyor? Heyecan yaptı. A P mi kazanıyor şimdi Sylas acaba? Yo, A D kazanıyor galiba.
Yok canım, A P kazanmaz. Senin ultinin özelliği neyse onu alıyor ya direkt birebir. Ama bu ara...
Ona göre ayarlıyorlar ya, ondan dedim.
Ama...
Aa,
Geliyorum, sendeyim, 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 sendeyim. Benim ultimi almasını istemiyorum sadece Sylas'ın. Anladın değil mi?
anladım anladım. Buradan Briar uçuyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Aa, hayret. Beklerdim.
Red'inde acaba? Red'inde, Red'inde Selçuk.
Red'inde. Ben buraya olabildiğince pushlamaya çalışıyorum.
Ben bunu öldürdüm bu arada burada.
Tamam. Sylas geliyor buradan. Mid wave'ini kaybetme pahasına Sylas geliyor sana. Geldim. Yok.
Of.
Eline sağlık, eline sağlık.
Oh. Bunu kesemeseydim delete Ekko'mu göremeyecektin.
Eline sağlık. Helal.
LOL.
Kanalda artık Vlad yok deme. Ne alaka lan? Oynarım ya.
<laughs>
<laughs> Manyak mısınız ama? <clears throat> Oy.
Benim için çok word bu arada ya.
Oy.
Çok word benim için. Tamam. Şimdi var ya bak, Delete'in kralı geliyor oğlum. Yatın lan. Ben kimyayı alsınlar istemiyorum Selçuk. Çok iyileşiyorlar diye bir yer bot.
Tamam. Mantıklı.
Ben onları dive'leyip öldürdüm.
Yeni, yeni, yeni ürün çok iyi ya. İyileşme ürünü var ya. Harika bir şey.
Ah be bir yerim be. Ah be evladım be.
Sen de onlar ya. Geleyim mi ben de ama halledersin ki her türlü sende.
Ya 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 ya. Ya Corki'ye ölmek istiyorsa kendi bilir.
Oo. Hmm. Leziz o.
Hı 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 hı. Ama ben böyle adamları kesiyorum, beş canım kalıyor Selçuk, nasıl olacak? Ejder için kesiyorum, alamıyorum ejderi.
Al canım. Ne yapmaya çalışacaksın?
Ejderi adamlara vermeyeyim istiyorum da. Kesiyorum kesiyorum adamları, ejdere giremiyorum. Tamam.
Senin canın az kalıyor ondan değil mi?
Evet evet, evet. Soraka bana Allah razı olsun bir şifa bastı.
Soraka. Ben Soraka'ya güvenerek oynadım da ama benim hatam, benim hatam.
Ya.
Benim hatam.
Hmm.
Benim hatam. Soraka Reis'ini bekledim.
Kurçuk gitti ya.
Ping de atmıştım da.
Tamam, o, o, o da öldüyse kurçuk gitti.
O kadar da bakmıyormuş, evet evet. T P'm var bota. Gerek de yok aslında. Açacağım yarın, evet. Bizde bayram yok arkadaşlar. Maalesef.
Hmm, fail oynadım.
Eline sağlık.
Fail oynadım ya.
Ama Corki aldı.
Hmm, fail oynadım. Geçemedim diğer tarafa. Aşağı klik atmaya devam etti. altı stack. Bir şey deneyeceğim.
Allah Allah.
Bunu bitirdim de eşya bitirdi sayıyor mu? Saymıyor. Gireceğiz mi bu topa ya? Selçuk çok kararsızım.
Bu Sylas.
Girdim.
Ne? Gir gir. M J topuna ha.
Bana bana bana. Senin senin de işte zaafın bu kardeşim.
Oh çok iyi. Eline sağlık.
En yakındakine vuracaksın. <laughs> Evet evet evet.
<laughs> Sana gitti değil mi o?
El önüne geçtim, direkt bana vurdu.
Helal.
E, şampiyonun zaafı çok.
Helal.
O yüzden ben solo queue'da artık eskisi kadar sevmiyorum onu. Eskiden tek atıyordu. Zaafı yoktu. Şimdi tek atamadığı için çok zaaf var. Ağır yara lazım Selçuk, bu Warwick'i ne yapacağız?
Biraz ondan uzak duracağız. Alt tarafı yok edeceğiz. Sonra onu yok edeceğiz.
Aha. Lan onu tuttursaydın girerdim senin için.
Aa.
Çok iyi, çok iyi. Bunun ultisi var mı ya?
Yok, M F'in ultisi yok. Ben o şeyi bilmiyorum. Warwick'i bilmiyorum.
Ya işte info yok ya. Varmış ultisi. Onu da kesebilir bu arada. Kesti. Ah oh be. Vallahi. Keşke o çocuk girseydi önden ya. Ultisi varmış adamın.
Ana. <clears throat> Geliyorum. Au. On.
Oha, Corki de ne vuruyor lan öyle? Sen lane bu arada.
Oha.
Sen lane bu arada.
Abi boşa gitti ultim. Hayvan herif ne yaptın?
Geldim. Güzel.
Nice.
Corki bu arada hayvan gibi vuruyor harbiden.
Corki normal vurmuyor hakikaten.
Mantıklı şampiyonlar bunlar. Bizim olan yatıyor. Yo, nereye yatacak? Bir yer çok kötü durumda.
Aa, interaksiyona bak. Selamünaleyküm.
Hop! Tak!
Hayır ya.
<laughs>
İnanılmaz ya.
Geldim. Geldim.
Geldin. Çok güzel. Ölüyorum. Harika. Öldüm. Evet. Ağzıma M F ultisi yedim.
Tak. Oğlum nasıl vuruyor lan bu adam?
Evet, Corki fena ya. Tak.
Tak.
Hey, M C'yi toplandı. Elijah. Bir anda onu outplay'lemedim abi. E Q. Auto flash. E, ulti. Oh shit. Oh, oh.
Tak.
Bu şey mi? Destroy Nexus taktiği mi? Geliyor, geliyor, geliyor. Daha bitmedi adam. Daha bitmedi. Bak, bak. Allah.
Aa!
Götünü ısırdı Warwick.
<laughs> Şu anda rankımız ne? Platelo sanırım ya. Platelo ama şey yani elli beş bin üç los Platelo.
Full plat ya.
Normal Platelo değil. Götümüzden bir parça kopardı gitti Warwick. Warwick bu arada oynamayı bilseydi oyun çok zora girerdi. Urgot hiçbir şey yapamazdı da Warwick oynamayı bilmiyor. Bilmemesine rağmen top lane'de geri düşmüyor. Ne kadar bozuk bir şampiyon değil mi?
Abi ben, bana gönderme olarak falan Allah. Bana gönderme olarak mı yapıyorsun, adam öldü.
Hayır canım, sen sen oynamadığın için ya. Ne alakası var Selçuk, sende var ya. <laughs>
Her Warwick dediğinde utanıyorum abi.
Bak ben, ben sana bir ara böyle bir beş dakika bir karşılıklı böyle bir laning yapalım. Sana Warwick aldırayım. Sana anlatayım şampiyonun böyle birazcık bir küçük şeyleri var. İsteklikleri var.
Tamam.
Sen yani Naafiri, Carçurt vesaire oynuyorsun.
Tamam.
Benzer mekanikler.
Tamam.
Q'ya basılı tutma falan. İ- inanıyorum sıfırdan Master'a serisi yap top lane'de.
Ignite dedim.
Bir tane koridor kaybetmezsin.
Full Warwick.
Bak koridor kaybetmezsin, o kadar diyorum. Ve T R server'ı benim sayemde Warwick'i çok seviyor.
Hmm.
Vlad'dan daha çok izlenir. İddiaya da girerim.
Sıfırdan ustalığa Warwick serisi mi yapıyoruz?
Yok ya, ustalığa kadar kasmak çok şey olur. Yorucu olur Warwick'te de.
Buradan elmasa.
Ama top lane Warwick oynasan ya inan deli gibi sevilen bir seri olur.
Pardon arkadaşlar, otizmim tuttu. Geliyorum bu arada.
Ben şu an şeyi açtım. Para lazım modunu açtım. Hadi gelin.
Lan! Lan!
Hadi gelin. Tak hayır.
Ama ama <laughs> ben daha yeni doğdum.
Hayır.
<laughs> Yeni doğdum.
Hayır, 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 hayır. O zaman devam ettik mi ya Ekko şey? Ben özlemişim vallahi Ekko oynamayı. Sen şey oynuyorsun diye Ekko alamıyorum. Naafiri oyna biraz, ben de Ekko'ya şey yapayım. Farklı şampiyonlar olsun.
Olur olur oynarız. A D bir şey alabilirim. Tristana falan bile oynayabilirim aslında. Ah, W havada yarım kaldı ya. Ben Warwick'e atlayacaktım. Sevmiyorum Warwick'i de. My bad, my bad. Irelia mid lane. Olabilir Irelia. Çok mekanik ama Irelia.
Hmm, bunlar, bunlar ne yapıyor Selçuk? Bu ruh hastaları.
<laughs> Geliyorum.
Bu, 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 bu deliler ne yapıyor bu deliler?
Ruh hastaları. Adamlar Baron'u tanklıyor.
Baron'u tanklıyor. <laughs>
Çok iyi.
bu, bu, bu kardeşler baron tanklıyor. <laughs> Kesmiyorlar ama tanklıyorlar. <laughs> Bakış açısı süper.
Ben iyice trollemeye başladım oyunu ya.
Küçük.
Ben niye böyle yapıyorum? Geçen maçtan gaza geldim my bad. Gördüğüme W basıyorum. <laughs> Tamam bir daha ölmeyeceğim tamam. yedi kere ölmüşüm. Destroy Nexus. Ay ne oluyor? Bir dakika, orası çok kötü. Ay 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 aman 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 aman.
Veremem veremem veremem. yirmi dört stack meceği var. Rabadon'u almadım. Hayatta veremem şu anda yani.
Ya iyi oynuyorsun, ben trollüyorum şu an. Boosted modu açtım ben. Pardon tamam.
Yok be oğlum. Benim ultim yok. Bu kardeşiyle beraber kesiyor mu?
Bence oraya bir W.
Nasıl bana yürüyebilir abi ya? Beni görmüyorsun oğlum ya.
Otomatik yürüdü. Evet, o anlaki oldu biraz. Ben Warwick'le artık uğraşmak istemiyorum ya. Geliyorum aşağı. Penta'ya attım, gaza geldim geldim ya geçen maçtan. Ay o, o hasar ne? Çüş.
Daha ben vurmadım. Daha ben vurmadım.
Niye niye <laughs> niye ters yürüyor? Niye ters yürüyor? <laughs> Ne oldu?
Benim Q'ya kalabilirdi de neyse.
Gör,
Garip ya. Ee, ekran bug'ı falan oluyor.
sen gördün mü?
Ben, bende normal gözüküyordu sanki. Dikkat etmedim çok da.
Michael Jackson.
Ee, Warwick bende olabilir. Benim şunu kesip artık reset almam gerekiyor. Üzerimde dört bin para var ya.
Ay yine gaza geldim. Gördüğüme daldım. Öldü ama bu sefer.
L dokuz Rataerel ha.
Ah.
Corki için booster diyorlar. Bizim chatte ya.
Yok ya. Öyle random koymuş nickname'e.
Ya zannetmiyorum ya.
Öyle öne geçti. E'ye basıyor, oto basıyor. Ben de alayım bir de Corki.
Aa, aynen aynen. Aynen.
Aynısını yaparım.
Saçma sapan bir damage olduğu için Corki'nin şu anda dediği gibi.
Selçuk ormanı mı çalmışlar?
Kim çalmış?
yedi yüz altmış yedi A P'nin Ekko'nun ormanı niye çalınır?
Ayıp. Sen her şeyi tek atmıyor musun şu an pasifle? Allah.
Neredeyse.
Geldim buraya. Selamın. Gel buraya. Hoppa.
Biraz öyle olmuş.
Hoppa.
Girdik temizledik mi bunları arkadan?
Korki.
Yo, bizim çocukları içeriden kovalıyorlar.
Yok geldi Corki. Ya bu yine geldi ya.
O, onu, onu değil, onu değil, onu değil.
Tipsiz ya.
Bota bak, bota bak. Ne yapacaksın orada peki?
Abi.
Ha. Şuraya doğru koş.
Abi geldiler abi.
Şuraya doğru koş.
Tamam tamam saldı saldı.
Daha on dört level ya, çocuk bir şey yapamaz. Bir küçük bir ricam var. Zyra'ya bir tane Q atar mısın?
Denk gel gelsin atacağım.
Girersem Warwick R atacak ya. Çıkamadan öleceğim.
Tamam.
Zyra. Hadi siktir git.
Ay üstüne oturdu çocuğun.
Ama iki saattir ben orada onu kovalıyorum. Yani öyle hareketler, terbiyesiz hareketler. Biz de kurtmayınız. Ayağına denk al. <laughs>
Adamın üstüne oturdu.
Yalnız çok iyi değil mi? Hadi siktir git diyorum ya. <laughs>
Kaç full candan mı öldü o?
Full candan aynen. <laughs> V V neredesin o?
Ama sokacağım. V V kayboldu ya V V.
Bir varmış bir yok.
Cici.
G G. Çok şey olduk ya.
Cici.
Hunter olduk ya. Sağda solda Selçuk bence okeydi o. Tank gelmediği sürece.
Tamam.